Ey ölüm habersiz geleceksin bir gün biliyorum. Kapımı çalmadan, iznimi almadan gireceksin içeri. Elimde işim, ocakta aşım, gözümde yaşıma bakmadan geleceksin. Ne haber vereceksin, ne davet edilmeyi bekleyeceksin. Dünya halen içimdeyken, heveslerim zirvedeyken, hiçbir işim bitmemişken geleceksin. Hazırlığım yokken umutlarım çok geldi. Belki ağaç, belki topken geleceksin. Biraz bekle, biraz dur. Biraz geç kaldı diyemeden, yanıma bir şey alamadan, yalnız kalınca bir kabirde neler gerekir? Valize onları dolduramadan, kimseyle vedalaşmadan, son taksitleri yatırmadan, oğlumu son kez göremeden, kızımı son kez öpemeden, son sözlerimi diyemeden geleceksin. İzin bile almadan, müsait misin diye sormadan, yaşa başa bakmadan, son lokmayı yutmadan geleceksin. Anaları evlatsız, evlatları anasız, yiğitleri yarsız bırakansın sen. Gülüşleri yarım, acı ve sızıları derin bırakansın sen. Her yeni ölümle hayatın yalanlığını anlatansın sen.